Kurban Bayramı'na son gün kala tatlıcılarda yoğunluk yaşanırken en fazla rağbeti cevizli tatlılar alıyor. Kurban Bayramı arifesinde vatandaşlar tatlıcıların yolunu tuttu. sekiz yıldır tatlı sektöründe çalışan Zekeriya Daş konuyla ilgili şöyle konuştu.
Buradaki ana hedefimiz e, kaliteyi en doğru rakamlarla saygıdeğer Kayseri halkının beğenisine sunmak. Bunda da başarılı olduğumuzu düşünüyoruz. Çünkü hakikaten insanlar tattığında, kaliteyi, lezzeti gördüğünde, mukayese ettiğinde bu fiyata alabilecekleri en güzel ürünler olduklarına e, kanaat getiriyorlar. Biz tabii bu fiyat politikasıyla insanlara hizmet etmekten son derece memnunuz. E, Antep fıstıklı ve cevizli ürünlerimiz olmak üzere iki kategoriye ayır, ayırabiliriz. Cevizli olarak girmemizin ana nedenlerinden bir tanesi de insanların e, yani her çeşit e, ekonomik durumu olan insanlara hitap etme e, şeklinde düşünebiliriz. Ürünlerimizde pancar şekeri, tereyağı kullanılıyor. El açması, e, ana hatlarıyla bahsedeceğimiz şeyler bu şekilde olabilir. Kurban Bayramı öncesinde e, siparişlerimizi aldık. E, bunların paketlemesini yaptık. Eski bayramlara göre tabii eski, hiç kimse eski bayramları beklemesin. Ama e, şu şartlarda olabilecek en güzel ivmeyi yakaladık diyebiliriz. E, çünkü e, insanların alım gücü eskiye nazaran ciddi hissedilir ölçüde düştü. Ama biz de bunlara e, fiyatlarımızı e, en doğru şekilde belirleyerek insanların alım gücünün düştüğü bir ortamda e, maksimum şekilde yardımcı olmaya çalışıyoruz alım noktasında. Tabii vatandaş her zaman daha uyguna ürün almayı bekliyor. Ama e, biz de bunlara verebileceğimiz, daha bunun altında da veremiyoruz. Çünkü bunun bir maliyet hesabı var. E, bunları yaptığımız zaman, e, bütün giderleri üzerine eklediğimiz zaman en uygun çıkabilecek e, fiyat politikası bu şekilde belirlenebiliyor. Cevizli baklavalarımızın fiyatı yetmiş beşten başlıyor, doksan beş liraya kadar çıkıyor. Antep fıstıklı baklavalarımız da yüz on liradan başlıyor, iki yüz elli liraya kadar çıkmakta. Gurbetçilerimizi dört gözle bekliyoruz. Gurbetçilerimizin her sektöre faydası var. Sadece bize değil, Türkiye'nin bütün genelindeki A'dan Z'ye aklınıza ne geliyorsa bütün sektörlerde ciddi katkılar oluyor. Bunu biz her zaman hissediyoruz.